Gün gelir de ben unutursun demiştim. Kalbimdeki bu derdi unutursun demiştim.
Şu anda Levent'te eksi ikilerdeyiz. Burası ne Tarkan'ın malikanesi ne de Ajda Pekkan'ın. Ama çok yüreği temiz, çok önemli bir sanatçının yanına geldik. Bakalım kim? Kimse yok mu? Günaydın, günaydın, günaydın Murat Göğebakan.
Günaydın Suna, hoş geldin.
Günaydın. Dedim ki anonsta şimdi, dedim burası ne Tarkan'ın malikanesi ne Ajda Pekkan'ın. Yüreği güzel, önemli bir sanatçının malikanesindeyiz.
Bizim küçük bir evimiz var, sadece oradayız, başka bir şey.
Ev aynı zamanda ofis zaten.
Evet, home office'imizdeyiz. Evet, aynen.
Bakalım şimdi girdik kapıdan, burada resimler görüyorum. Bunlar e, Murat.
Evet, eski resimler. Çektiğimiz bir zaman veya şey eski satın almış olduğum resimlerdi bunlar. Ben resim, fotoğraf hayranı olduğum için.
Kapıdan girince görüyoruz. Galatasaray var burada.
Ha, benim oğlan onları yazmış kendisi.
Ha, oğlan da senin burada yaşıyor beraber.
<laughs> Yok, kendisi okula giderken burada bırakmıştı. Burada da duruyor işte.
Ha, gidip geliyor ofise.
Evet, evet. Geliyor.
En önemli odalardan bir tanesi Murat. Bu oda kapalı galiba, içeriden şeysi girişi yok.
Evet, evet.
Giriyoruz. Senin yüreğini açtığın, kendinle baş başa kaldığın bir oda burası.
Evet. Genelde işte şeydir, hem benim çalışma odam olarak geçer hem de işte bütün işlerimizi burada döndürdüğümüz, toplantılarımızı burada yaptığımız, işte müzik toplantıları, müzikal toplantıları hepsini burada yaptığımız, yani kendi şeyimiz. Bir, yani birkaç tanesi böyle işte.
Ödüllerin. Murat oldukça mütevazı bir şey. Yani ben şimdi Murat Göğebakan dendiği zaman daha böyle bir lüks, daha böyle şey bir ev beklerken ya da ev ofis, home office burası çünkü evin de yok.
Hı hı. Evet.
Beklerken çok mütevazı bir yerde yaşıyorsun. Neden?
Çok fazla para kazanmıyorum, ondandır herhalde.
Parasız mı çıkıyorsun konserlere? Bu kadar yıllık bir
Ya, yani yok şey, <laughs> bu kadar yıllık birikimin nereye gittiğini sen biliyorsun zaten. Yani hayata e, kanserden sonra yeniden başlıyoruz işte. Her şey bıra- bir, birikilen ve bırakılan borçları bir anda toparlaması ve geri kalan kısmını dengeye toparlamak için.
yüreği güzel, yüreği yaralı, Hayata dört elle tutunan Murat Göğebakan.
Allah her şeyin hayırlısını versin. Yani ondan gelen her şey benim başımda gözüm üstünde, hiçbir sorun yok. Beraberinde bir sıkıntı da zaten ben de teşkil etmiyorum. Eğer Cenab-ı Allah bize bu sabrı vermişse, bu yüreği de vermişse beraberinde bunlar da olması gerekiyordu. Olması gereken şeylerdi, yaşanması gereken şeylerdi. Biz de bunları yaşayacağız, biz de bunları göreceğiz, doğrusu bu çünkü.
En zor anında kanserle mücadele ederken yaşaması ağırdı belki de.
Eyvallah, yani tabii zor şeylerdi bunlar. Ee, ama sabrı da veriyor Cenab-ı Allah. Çok acılar çektim. Doğru. Yani belki de yani dünyada iki kişiyiz biz zaten. Birincisi Jose Carreras, diğeri de işte Murat Göğebakan. İkisi de bunu yenen insanlar. Jose Carreras inancıyla, Murat Göğebakan inancı ve ona gelen dualarla. Yani gariptir. İki, biri dünyanın dünya ünlü bir tenör, işte diğeri de Türkiye tarafından biraz sevilen bir adam sadece. Ama yani ikisi de aynı hastalık, ikisi de aynı lösemi teşhisi konmuş. İkisinin de ailesi hepsi onu bırakmış, tek başına kalmış. Evet.
Önce ziyaretler kesildi.
Evet.
Param bitti.
Evet. Olsun.
Evin gitti.
Evet.
Eşin seni terk etti.
Allah yolunu açık, açık etsin, Allah mutlu bahtiyar etsin diyelim biz.
Ve evin olmadığı için o hasta odasından çıkıp buraya geldin.
Evet.
Ev diyemeyeceğim, ev değil çünkü burası senin ofisin.
Evet.
Kendi çamaşırlarını nerede yıkadın Murat?
Evet.
Ne yaptın? Nerede uyudun?
Her şey şu an şu an şu an annem burada oldu, annemler yazlıkta burada oldukları için e, o konuda rahatız yani.
Bu koltukta mı uyudun?
E, ben
O dönemi şimdi anlatıyoruz. Hikayenden yola çık.
ya şey var şimdi, olması gereken oluyor yani. İşte hepsi oluyor.
Bu koltukta mı uyudun?
E, burada ben yattım, orada da oğlum yattı, fark eden bir şey. O burada, orada da oğlum yatıyordu. Çok önemli bir şey değildi. Yani şey bu konuda hani e, şey e, gündelik ablalarımız var.
Çamaşırları nasıl yıkadın Murat?
Onlar geliyordu bir konser.
Hayır Murat.
<laughs>
Biliyorum ekran buradan söylemek istemiyorsun ama e, çamaşır makinesi de yok burada.
Evet, boş ver.
Hasta halinde o kış gününde elinde yıkadın.
Evet, olsun, boş ver. Olsun, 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 olsun. Önemli değil, çok önemli değil. Her şey, her şey, her şey olacağı varacaktır. Her şey olması gereken yere gidecektir. Cenab-ı Allah Eyyub'a bile bir sabır vermiş. Biz onun yanında bir hiçiz yani, biliyorsun. Onlar şey, o, şey yani olacaksa olacak.
Peki ağrına gitmedi mi? Tarkan bugün şeyde yaşarken senin bu kadar sefalet çekmen, bu kadar şey yaşaman ağrına gitmedi mi çoğu zaman?
Yok, hayır, hayır, hayır. Yok, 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 yok.
Ağlamadın mı oturup?
Ben bir şey söyleyeyim sana. Bu olması gereken bir şey. Bunun mükafatı büyük olacaktı. Ben bunu biliyordum. Sevgili Tarkan e, Beyefendi de bu konuda isim vermek de aslında hoş bir şey değil. O da benim çok değer verdiğim, çok saygı duyduğum bir insan. E, Allah onu da görebildiği hayatın en iyisini nasip etsin. Hatta bizim hayatımız benim yaşadığım duruma düşmesin derim. Daha iyi duruma geçsin isterim. Beraberinde ne olsa olsun hiçbir zaman böyle bir şeyim de olmamıştır benim. Ama şu var ki ben şunu biliyorum. Bugün sokağa çıksanız Yani bir araştırma yapılmış. İşte her beş insandan bir tanesi Türkiye'de en çok sevilenlerden bir tanesi ben seçilmişim. Bunu hangi parayla satın alabilirsin? Bir de böyle düşün. Ya
Bu kadar sevilen bir insan hak etti mi bu kadar acı yaşamayı?
şey var işte, bu da takdirin ilahinin nasibi diyelim. İnşallah bundan sonraki hayatımızda, bundan sonraki hayatımızdaki olan boyutta e, daha iyisini verir inşallah Cenab-ı Allah.
İnancın ayakta tuttu seni belki de e, bu hastalıktan hala tedavin devam ediyor.
Evet.
Üzülmemen gerekiyor.
Evet.
Ama gel gör ki yüreğinde yaralar var, hala kapanmamış yaralar var.
Olsun. Olsun, olsun. Çok önemli değil. Allah herkese mutlu bahtiyar etsin. Ben hep şunu söylüyorum. Allah, yani eğer bir insan mutlu olacaksa benim ömrümden alsın ona versin. Çok önemli değil benim için yani. Bu konuda ben şeyimdir yani çok fazla hümanist bir adamımdır.
Ne kadar paran vardı kaybettin Murat?
Epey vardı.
Mesela?
Ya boş ver, epey vardı işte yani.
Ya epey derken işte bir daire, iki daire, üç daire, arabalar, şunlar işte bu kadar şeyde.
Evet. Ya vardı gitti işte. <laughs> Var var.
Hepsi gitti. Sıfır sıfırlandın ve borçlandın. Peki ne kadar borçlandın?
Evet. Birkaç yüz bin.
Dolar.
Evet.
Birkaç yüz bin dolar. Şu anda borçların durumu nedir?
Yok şu an işte çok e, elli altmış bin civarına düştü. Çalışıp çalış çalış çalışıp ödedik.
Hala hasta hasta çalışıp ödemeye devam ediyorsun.
Çalışıp ödedik diyoruz yani. Allah bir Allah güç kuvvet verdikten sonra sorun yok. Öderiz. Hiç sorun yok.
Borcun bitince ilk ne yapacaksın?
E bir kurban keseyim artık da. Yani <laughs> bir kurban kesek yani. Herkes bekliyor çünkü onun olması gerekiyor. Yani bir, bir kurban kesek.
Peki hasta hasta zorlanmadın mı Murat? Bu kadar ağır yükün altına girdin, borçları ödemen lazım.
Yani Cenab-ı Allah kaldıramayacağın yük vermiyor aslında bu iş. Bir de böyle düşünmek lazım Suna. Demek ki kaldırabileceğimiz büyük ki veriyor bize yani. Çok önemli. <laughs> Böyle düşün. Buradan bakmak lazım. Yani şimdi hani bardağın boş tarafından bakarsan bir şey, bir şey kazanma şansın yok zaten. Dolu tarafından bakarsan o suyu doldurma şansın var. Yani çünkü hani Rahibe Teresa ömrü boyunca kendini çocuklara adamış, barışa adamış bir kadın. Ve bir şey söyleyeyim sana, hayatı boyunca savaş karşıtı yemeğine gitmemiş. Bak çok önemli anekdottur. Savaş karşıtı yemeğine gitmemiştir. Rahibe Teresa'ya soruyorlar neden diye. Ben sadece barış yemeğine giderim diyor.
Hı hı.
İçinde o kelimeyi geçen kelimeyi bile kabul etmiyorum ben diyor. O kelime bile geçmeyecek. Sadece barış yemeğine giderim diyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Rahibe Teresa'nın en büyük özelliği de şuymuş. Gelen yemekleri kalanların hepsini alırmış kendisi.
Hı hı.
Hepsini alırmış. O civardaki bütün fakir aile çocuklarına dağıtırlarmış. İnsanlara ne dağıtırmış Rahibe Teresa. Kendisi bile yemezmiş çoğu zaman. Ama şu var ki işte nereden baktığın önemli. Ben hayata barış tarafından bakıyorum. Ben yaşamıma barış tarafından, dolu tarafından bakıyorum ki kendim o kendi kabımı bir iki damla daha damla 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 doldurmak için. Sonunda şu işin gerçeği Suna. Herkes bu dünyadan göç edecek.
Bunun şansı yok. Kurtuluşu yok. Gideceksin abi bu dünyadan. Gideceksin yani. Beraber şu işin gerçeği var. Ben bu dünyadan gittikten sonra bir iki insan bizim için iyi derse önemli olan o zaten. Yoksa benim için yani evet bir, bir, bir dönem işte bir, bir an için çok fazlasıyla sitem edebiliyorsun, kırılabiliyorsun, neden diyebiliyorsun. Yani neden diyorsun? Olabiliyor diyebiliyorsun. O anki vermiş olduğun fevri hareketinden dolayı. Sonra bir bakıyorsun ki hayat boş ya, değmiyor yani. Düşün şimdi gelmişsin yani apantis diye gidiyorsun hastaneye, doktor bir haftalık ömrün var diyor. E ne yaparsın? He? Lan demin apantistik. Şimdi geldin lösemis besliyorum yani kemoterapi vücuduna cevap vermezse bir haftalık ömrün var diyorsun yani. Ve şimdi o zaman ne yapacaksın? Düşün. E bütün bunları yaşarken bir yandan kemoterapi görüyorsun. Acıların en büyüğünü çekiyorsun. Damarlar patlıyor her tarafın. Yani yirmi bir gün peynir ekmek yiyorsun abi, böyle bir şey var mı yani? Mantık konuşmak lazım. Bir bakıyorsun olması gereken insanlar yok. E o zaman ne oluyor işte? Demoralizasyon başlıyor, anlatabildim mi? Zaten bizim hastalığımızdaki en büyük olay demoralizasyon olayı. Ama bunu yaparken de Cenab-ı Allah bana başka mükafatlar verdi. Başka şeyler verdi. Başka şeyler. İşte bunu sorma. Çünkü onu anlatamam. Sunacığım, ben Molla Gürani'nin on üçüncü kuşak torunuyum. Ee, Molla Vakkas rahmetli dedem. Beraberinde annem o kisveden gelme bir kadın. Babam desen böyle. Beraberinde ben iyi bir eğitim gördüğüm için, iyi bir mutasavvuf eğitimi de gördüm. Tasavvuf eğitimi de gördüğümden dolayı e, benim rockçı olmamla o ayrı bir şeydi. Ben saçı uzunken de işte şu an oruç tutamıyorum. Çünkü günde, günde otuz tane ilaç içiyorum ben. Bir günde otuz tane ilaç içmek zorundayım. Beraberinde şöyle bir şey vardı. Hastanede öncesine kadar ben çocukluğumdan beri hep orucumu tutan bir adamdım. Konsere bile öyle çıkardım. Anlatabildim mi? Yani bu şeydir. Bu benim duruşumla alakalı bir şey. Bunu, bu çok özel olduğu için herkes bunu paylaşılmaz. Özel çünkü ya. Hani şey var, sen yatak odanı kimseyle paylaşır mısın? Paylaşamayacaksın abi, paylaşmamalısın zaten. Adı üzerinde. Özelin. Beraberinde o da benim özellerim onlar. Bunu herkesle paylaşamıyorsun, anlatamıyorsun. Zaten bir de anlatmamalısın da. İnsanlar seni gördüğü şekilde vermiş olduğun mesajlarla almalı. Bu çok önemli. Görmüş olduğun şeklini koyarken yalnız orada kalmamalı. Bir yandan da sana senin vermiş olduğun mesajlar önemli. En basit örneği birbirinizi sevin diyorum ben.
Klip çekimiyle başladı her şey.
Evet.
Onu bir anlatabilir miyim?
Yani şimdi Biliyorsun işte klip çekiminde e, bir adam gör, geliyordu abi yanlış. Evlat beni sana nedir çeken falan diye. Ben de yani, tes, yani bilmiyorum baba dedim yani. Beraberinde geliyor izliyor falan. O sırada gel sana.
Klip çekimini mi izliyor? Yaşlı bir dede mi?
Biz, biz hazırlıkları izliyor. Yaşlı. Biz o sıra gel dedi sana dedi ben dedi konuşacaklarım var dedi. Gittik işte biz yolda muhabbet ediyoruz işte. O zaman ben sigaramı içiyordum falan. Attım ben kenara. Aldı. Gülün ne olduğunu anlattı bana.
Hı hı.
Gül nedir dedi yani. Anlattı gülü.
Bildiğimiz gül çiçeğin.
Abi, gülün ne olduğunu anlattı. İşte o oradaki olan, o hasıl olan negatif pozitifleri anlattı. Enerji boyutunu anlattı bana. Çok hoşuma gitti. Saatlerce anlatıyordu bana. Bıkmadan, usanmadan. Dedi ki ben dedi akşamları ben buradayım dedi. Bazen dedi gelir beni bulursun dedi. Bir şeye ihtiyacın olursa gel dedi bana. Çekim bitti falan. Yine bizi uzaktan uzaktan izliyordu.
Nerede bu klip çekimini yaptınız?
Avcılar, avcılar.
Avcılar'da.
Avcılardaydı.
Da, deniz kıyısında mı da?
Yok hayır mezarlıkta.
Ha, mezarlıkta klip çekimi yaparken.
Ha? Beraberinde e, işte o zaman yeğenim yanındaydı kendisi. Biz zaman spor bir arabam var.
Hangi şarkının klibi Murat?
Göç.
Göç.
Göç, Göç'ün şarkı, Göç'ün klibini çekiyorduk. Adam dedi ki Murat evladım ne tarafa gidiyorsun dedi. Ben de Etiler'e doğru gidiyorum. Geçerken beni yolda indiriver dedi. Dedim gideceğin yere kadar bırakayım. Yok ben yolda inerim dedi. Peki dedim baba. Kardeşime dedim sen de yeğenime dedim sen arka tarafa geç dedim. Olur abi dedi. Spor araba olduğu için koltuğu yatırdı geçti kendisi. Gel baba dedim buyur dedi. O da geldi ön tarafa oturdu kapıyı çektik. Bindik gittik. Yolda yürürken eski Continental şimdi Carrefour oldu işte biliyorsun.
Hı hı.
Ana cadde üzerine ben burada ineceğim dedi. Abi, baba dedim yani gideceğin yere kadar bırakayım çünkü çok trafik var. Trafiği kesmeyelim dedim yani. Burada ineceğim de evlat dedi. Peki dedim. Çektim dörtlüyü sağa yaktım. Sağa çektim arabayı. Dur dedi sen inme dedi. Olmaz dedim. İnmeyeceksin dedi. O sıra habire bana aşkı anlatıyordu.
Hı hı.
Anlatıyordu. Hep aşkla alakalı şeyler konuşuyordu. Sabırı anlatıyordu. Aşkı anlatıyordu habire. Tabii ben görmüş oldum geleneğe göre kendisi kapıyı açtı ama ben yine de indim yani. Çünkü ben ebeveynlerini öyle gördüm. Uğurlamak gerekir. Kapıyı açtım adam yoktu.
Nasıl yani?
Yoktu adam işte derken
Yani sen şoför şeyinden açtın kapıyı. Kapıyı açmak istedin o tarafa.
o açtı, o çıktı. O kendisi dışarı çıktı, kapıyı açtı, kapıyı kapattı. Ben gene dedim ya ben adamı uğurlayayım dedim. Kapıyı açtım, dışarı çıktım adam yoktu.
E, yeğeni görmedi mi? Görmemiş.
Döndüm dedim ki ya dedim, yeğenim, yeğenime dedim ya dedim, sen dedim bak adam dedim yani ayıp oldu falan adamı dedim falan. Abi sen sabahtan beri kimle konuşuyorsun dedi. Orada işte dizlerime vurdum dışarı fırladım ama daha görmedim.
İşin özüydü aslında oradaki. Yani bir daha göremedim.
Sonra Kur'an-ı Kerim'i okudun.
Tabii. Hepsini işte başlamıştı ondan sonra birçok hayatım, birçok denge daha çok daha çok metabolizma metabolizma daha çok hareketlenmeye başladı. Daha çok, daha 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 fazla araştırma, daha ki çok sevdiğim bu e, tasavvuf boyutunu daha fazlasını araştırmaya başladım. Daha fazlasına gitmeye başladım. Ben gittikçe daha fazla kazanmaya başladım. Ben gittikçe kapılar daha fazla açılmaya başlandı. Çok özel şeyler işte onlar. Hayatımızda sonra bir arınma safhası olması gerekiyordu. Bir yıkanma, bir temizlenme safhası her anlamda. Cenab-ı Allah dedi ki gel seni bir temizleyelim.
Sen çok özel şeyler yaşıyorsun.
İki tane televizyon var diyeceksin. Ben bunu biliyorum çünkü.
Evet, iki tane televizyon neden var?
Üç boyutlu olsun diye. <laughs> Yok, birisi arkadaşımı geçici olarak bıraktı bunu onun için. <laughs> Üç boyutlu olsun diye değil.
Peki bu küçücük yerde burada yatıp kalkıyorsun.
Yok, şimdi yatmıyorum burada.
Şimdi nerede yatıyorsun?
Şimdi arkada yatıyoruz.
Şimdi arka tarafta yatıyorsun.
Yani tabii artık lüks takılıyoruz.
Tamam, arka tarafa bakalım şimdi.
<laughs>
Arka tarafta lüks takılıyor Murat artık.
Lüks takılıyoruz tabii.
Evet. Şimdi Murat terfi ettin. Artık burada koltukta yatmıyorsun.
Ya.
Daha lüks yaşıyorum diyorsun.
Evet, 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 evet.
Bakalım şu lüks yerine ne kadar lüksmüş.
Evet, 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 lüks takılıyoruz artık.
Kaç tane kot pantolonun var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Bir de bacağım da var.
on yedi, on sekiz.
Evet işte.
on sekiz tane pantolonun var.
Evet.
Başka pantolonu yok.
Bir de orada var bak bir tane on dokuz.
on sekiz. Ha, on dokuz.
Evet.
Bir tane de altında var, yirmi.
Ha işte o civar.
yirmi, yirmi tane pantolonun var.
Yeter, ne yapacaksın ya?
Tarkan'ın kaç tane pantolonu vardır?
Allah daha çok versin.
Kaç tanedir tahmini?
Bilmem kaç tane.
Bilmem.
Ben de bilmem.
Saymadım.
Ben, ben evine, Tarkan'ın evine gitmediğim için bilmiyorum. Gitsem de zaten şeyim olmaz.
Peki başka bir ünlü sanatçı diyelim. Kim var? Kenan Doğulu'nun kaç tane pantolonu vardır?
Kaç tane varsa Allah daha çok versin derim. <laughs>
Tamam, sen e, çok turnelere gittin, çok acılar çektin, ayrı konu ama kendi çamaşırını nasıl yıkadın ya?
Çok güzel. O konservatuar yıllarında da yıkıyordum.
Ha? Ne yaptın?
Okurken de yıkıyordum.
Deterjan alıyorsun, renkleri beyazları mı ayırıyorsun?
Tabii. Evet, evet. Hayır, önce tabii ayırmadan yıkarım, o zaman birbirine karşı bütün renkler. Yani mesela sana daha garip bir şey söyleyeyim. Ben yumurtanın seksen çeşit yemeğini bilirim. E ben öğrencilik yapmış bir adamım ya.
seksen çeşit.
Tabii. Bak sen bile bilmiyorsun. Ben bilirim yani.
Yatağımız normal. Çarşafımız, yastıklarımız.
İşte yani. Normal bir şey.
Bu yatağı da sen yeni almışsın.
Evet yeni, evet dedim ya şöyle artık lüks takılıyoruz diye.
Lüks takılıyorsun kanepeden.
Evet lüks.
Ayakkabılarına gelelim. Kaç çift ayakkabın varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane de ayakkabım var.
Bilmem. Vardır.
Hepsi de spor yalnız.
E şey biliyorsun ben, biz böyle hani işte genelde spor giyindiğimiz için yani hem casual. Bir yandan bir de şey daha var. Şimdi ben konserlerde bir, bir defa yıllar önce bir konserde işte çizme giyiyorduk o zaman. Bileğim döndü.
Ve e, bileğim dönünce çok acı çekmiştim. Ertesi gün de konser vardı. Ertesi gün konserde daha büyük acılar çektim. Bant sardılar falan. Ondan sonra e, bütün doktorlarım, arkadaşlarım şey dedi. Mümkünse bu yüksek topuklu ayakkabı giyme, casual ayakkabı giy dediler. Konserlere daha rahat edersin dediler. Böylece ben de casual alıştım yani.
yirmi tane pantolonla yirmi beş tane ayakkabımız var.
Evet.
Geliyoruz çekmecelerimiz. Ben karıştırıyorum. Ama bayağı düzenlisin ha. Burada şeyler, poşlar, atkılar var. İç çamaşırı var. Burada da iç çamaşırları var.
Çoraplarım.
Çorapların var burada da.
Bir şey yok.
Bayağı bayağı düz kemerlerin var orada.
Aynen.
Bu gardırop.
Onlar kışlıklarımız.
Ha, kışlıklar da burada. Giymediğin çizmelerin burada.
Hani buradalar hepsi bak. Duruyorlar.
İlginç çizmeler bunlar Murat yalnız.
<laughs>
Giymiyorsun sen şimdi buna. Bu bayağı da ağırmış.
Onun için işte. Zaten o ayağımı bileğimi döndürdü. Bileğim, işte bileğimi döndüren çizme oydu.
Bayağı bir ağır. Sen bunu nasıl taşıdın o zaman?
Odur budur giymiyorum artık.
Kışlık ceketlerimiz. Hepsi bu kadar mı?
Bu kadar.
Hani böyle smokinler, hani böyle şaşalı, incikli, boncuklu sahne kostümleri, kıyafetleri.
Yok yok. Ne? Yok hiç yok. Ben sahnede böyle çıkıyorum zaten.
Kitaplarımız.
Ha.
Neler okuyorsun?
Ben genelde biliyorsunuz yani mesnevi tarzı okuduğum için.
Hmm, Kur'an-ı Kerim'imiz var burada.
Tabii. Hemen hemen her fırsatta.
Peki Murat, yüreğindeki aşk, aşk hayatın?
Yok. O konu kapandı.
Artık aşk olmayacak mı?
Yok. Yok. Yani şu dönem içerisinde inanılmaz katıyız. İstemiyoruz. Çünkü
Şu dönem ama ileride.
yani şey var, çok büyük acı çektim, çok büyük zararlar gördüğüm için düşünmüyoruz artık yani. Şu dönem içerisinde ben bir şey düşünmüyorum. Ya bir şey daha kaldıracak pozisyonda değilim.
Aşka mı inancını yitirdin?
Değil, kırgınlığım var sadece. İnancım hiçbir zaman yetmez de kırgınlığım var. O konuda kırgın bir adamım. Ee, şey değilim yani. Ee, muktedir değilim bu konuda. Hazır değilim yani. Beraber hazır olmadığım bir şeyde <laughs> tekrar gel bir daha zarar görürsem yok, bedel ağır olur.
Peki şey düşünmez misin? Hani şimdi burada yaşıyorsun, orada müziğini yapıyorsun. Yani her ne kadar burası huzur ortamın olsa da tam bir ev ortamı değil.
Doğru.
Yani
Yarın bir günde, yarın bir günde ev ortamına, ev, evimize geçeriz.
ya bir böyle görücü usulüyle elit yüzü temiz bir kızla evleneyim.
Yok. Yok. Ben şunu söylemek istiyorum. Bak şimdi ben ailemi yeterince üzdüm. Bu işin gerçeği. Ailemi üzdüm. Annemi babamı üzdüm ben. Artık ailemi üzmek istemiyorum. Hayır.
Hani ailenin bulduğu bir kızla en azından.
O, yani şimdi bu şey, bu gönül meselesi başka bir şey biliyorsun. Yani bazen onun bulduğunu sen beğenmezsin, senin bulduğunu o beğenmez. Onun için en güzeli şöyle bir şey var. Şu dönem içerisinde diyorum zaten. Şu dönem içerisinde bu defteri hiç açmamak lazım. Beraberinde e, Kendi işine yoğunlaşman lazım. Açığı kapatman lazım, toparlanman lazım. İşte <clears throat> dün mesela oğlum geldi. Ee, şey, e, okul açılıyor. E, okul taksinin yatması gerekiyor. <laughs> Yani.
Ha, onu yatırman gerek.
Yani, <laughs> yani bak gördün mü? Şeyler şu an e, ona hazır değiliz daha. Birçok şeylere hazır değiliz. Onun için şu an olması gereken şeyleri yapmak zorundayız.
Yani önce borcumu kapatayım, çocuğumu okutayım, okul taksitlerini kapatayım.
Tabii. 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 Tabii.
Peki Sema'yı unutmak zor oldu mu?
E, tabii zor olmaz. Yani yani, bu, yani zor tabii yani. Olmaz mı? Yani zor oldu tabii. Bir alışkanlığım var çünkü. Sevmenin ötesine geçilmiş olan bir alışkanlık hayatım var bir kere. Bu çok önemli. Alışmışsın ya. Yani işte sabahleyin kalkıyorsun, bir şeyin kahvaltın hazır. İşte şu bu, yani rahat, hayat çok başka kolaydı. O, kolay oluyor o zaman. Ama e, bunun da bedellerini ben çok ağır ödedim. Beraberinde e, getirdiğim konserlerden, paralardan ben bir lira almadan önüne koyuyordum zaten. Bir lira bile almıyordum, önüne koyuyordum. Ben hiçbir şekilde bir şey saklamadım yani. Ama <clears throat> yine de şunu söyleyeyim, Allah yolunu açık etsin derim bu saatten sonra. Allah mutlu bahtiyar etsin derim. Çünkü e, buna ihtiyacı var onun. Onun ihtiyacı var asıl bence. Yani ben e, çok kalabalık bir ailenin çocuğuyum. Bizler zaten hep bir...
Pişmanlık duydu mu sence yaptıklarından?
Hiç konuşmadım bu konu hakkında. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu konu hakkında konuşursak yüzüne vurmuş oluruz. Ayıptır böyle şeyler. Yani şey var.
Yok, en azından maddi anlamda senin ne kadar zorlandığını, zor durumda olduğunu bildiğini, hasta olduğunu biliyor.
Ben her o, o, ben o dönemde bile zaten ona da çok destek oldum. Yani biz ayrıyken de Sema Hanım'a çok fazlasıyla ben destek oldum zaten.
Ayrıldıktan sonra da.
Tabii kendisi mesela hastaneye yattığında falan hastaneye ben hemen o zaman e, Trabzon Galatasaray maçı için Trabzon'daydım ben.
Hı hı.
E, bizim çocuklar gitti hastaneden aldılar götürdüler Memorial'a falan hepsini. Her şeyi gerekli. Her gece ben uçakla indim, kendisinin yanına geldim. Bütün hastane masraflarını ben ödedim.
E onun parası var, bütün paran ona gitti. O niye ödemedi?
Allah daha çok. Allah daha çok versin.
Ne dedi peki? İnsan demez mi ya Murat ben sana çok, değil mi, mahcup olmadı mı?
Mahcup ettim. Yok yok yok. Hiç yok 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 öyle bir şey yok. Biz öyle şey konuşmadık. Ben de şey de var. O da beni bilir zaten. Ben buna müsaade etmeyeceğimi bilir. Bu kelimeyi kullandırtmayacağımı bilir.
Peki hissettin mi öyle bir şey? Mahcup olduğunu hissettin mi o an?
Yani şeydir bu. Mutlaka olmuştur insan çünkü yani. Yani insansın abi.
Hala seviyorsun değil mi Murat?
İnsansın. Ya şimdi şu işin gerçeği, ben e, bu dünyada bir suç işlediysem bilerek, yani bilmedik bilmiyorum, bilerek hatırlamıyorum. Ama bilerek bu suç işlediysem ben sevdim dedim yani. Bu ayıp bir şey değil. Sevdim yani. Ha bunun dönüşü olur mu? Yok. Yok. O konu kapandı. Çünkü o sevginin olduğu yerden iki katı kadar da gönül kırgınlığı var. Telafisi imkansız bunların. Yani Zor. Dediğim gibi ama şu var ki şunu söyleyeyim. Allah mutlu bahtiyar etsin.
Hı hı hı.
Bize düşen bu.
Hadi gel seksen yumurtayı nasıl yaptığını görelim mutfakta.
Yok. <laughs>
<laughs> seksen yumurta, seksen çeşit yumurta.
Yani seksen çeşit yemek yapılır.
Yumurtada.
Tabii.
Girdik mutfağına. Çöpün kapağını kapatalım. Bak yine yumurta kabukları var burada zaten çöpte.
Var var var. Var var. Sabah kahvaltısı.
E, yumurta sana sakıncalı değil mi Murat?
E, protein.
Burada ilaçların duruyor.
Evet. Evet, onlar benim ilaçlarım.
Hmm. Ne kadar daha devam edecekmiş?
Sabah öğle. Yıl sonuna kadar.
Nedir durumu şu anda?
İyi, gayet iyi, çok iyi.
İyi, iyiye gidiyor değil mi? Çok şükür.
Çok iyi, çok iyi, çok, çok iyi.
Çok şükür iyi.
Çok iyi. Allah'a binlerce şükürler olsun. Bundan geri Ya başta sen bir şey var şimdi hani e, ben normalde şöyle bir şeyi seven bir adam da değilim biliyorsun yani.
Mütevazi oldukça.
Şey bir malikane falan seven bir tarzım da yok yani. Ben öyle şey.
Fena Murat Göğebakan yurt dışından dostları gelecek, arkadaşları Türkiye'den.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hani böyle geniş
Dostlarımızla. Dostlarımız onlar bizim biz, biz yatağımızı onlara veririz. Bize biz yine gider koltukta yatarız. Nasıl olsa alıştık yani. Bir sıkıntı yok ya. Öyle şey mi? Ama şey var yani şimdi e, ne bileyim ben öyle şeyim hiçbir zaman düşünmedim yani. Ha, olsa kötü mü olur? Bilmem, olabilir de yani. Ama olmadı diye de niye olmadı diye hakkımız yok. Çünkü veren Allah zaten.
dolabına bakalım neyle besleniyorsun.
Bak.
Sağlıklı bakıyor musun kendine?
Tabii tabii o konuda öyle inan. Gerçekten söylüyorum.
Gerçekten.
Gerçekten söylüyorum.
Yumurta her zamanki gibi, zeytinimiz var.
Kahvaltılık bu da var. Difrizlerimiz ayrı bizim.
Kahvaltılıklarımız var.
Tabii. Ama genelde şey var. Mesela difrizde dışarıda göster bizim hep böyle şey, difriz, dondurulmuş şeyler var.
Hı hı.
Yani don
Çünkü çok oldukça yeşillikli beslenmen lazım. Sağlıklı beslenmen lazım.
işte
Bu otlar ne Murat?
şey e, onlar ıslanan otlar. Dediğim gibi mesela.
Diyor maydanoz sapı.
Evet, maydanoz.
Ne yapıyorsun bunu?
Evet. Çay olacak ondan.
İçiyor musun maydanoz sapını?
Çok güzel olur. Çok güzel, çok güzel çay olur. Bak ben sana söyleyeyim.
Peki neden bunlar?
İnanılmaz şekilde şey hazım kolaylaştırır.
Sürekli bunları içiyorsun. Islanıyor, ıslatıyorsun bunu.
Hı, tabii tabii.
Sonra ne yapıyorsun?
Kaynatılıyor.
Suyunu içiyorsun ondan sonra. Her gün mü içiyorsun?
Ya belki olmasa iki günde bir içiyoruz.
Ödemleri atsın vücudundan diye.
Tabii dışarıda, evet.
Oldukça sağlıklı.
İnanılmaz şekilde. Sen de iç.
Şimdi gel. Senin boğaza nazır terasın yok ama
<laughs> Var var.
bir terasın var. Hani böyle ben dedim ki boğaz manzaralı bir terası vardır şimdi Murat'ın. Boğazı falan görürüz.
Yok. Ama bak öyle deme. Biz, bizim, bizim burası da güzel.
<laughs> Kaçıncı kat burası apartmanın en zemin katı?
Yok hayır, bir alt daha var. Bir tane daha var bizim. Biz bahçe katındayız.
Bak.
Bahçe katı bizim.
Aşkın gözyaşları duvarda.
Gözyaşları.
Sen mi yazdın yazıyı?
Evet, ben yazdım. Çünkü şey var. Çağırıyoruz. Çağırıyoruz. Bunlar da şarkıların isimleri. Yani biz haber gönderiyoruz.
Olması gereken yere aşka haber gönderiyoruz biz. Annem geldi ya, yazlıkta annem mesela.
Annene mi yıkatıyorsun çamaşırları?
Tabii, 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 tabii. O, o hallediyor. Tabii. O konuda artık rahatız. Ekim ayına kadar rahatız.
<laughs> Diyorsun ki elde yıkamaktan kurtuldum.
Ya. Evet, artık her şey, her şey orada.
Ekim'den sonra ne olacak?
Ekim'den sonra Allah izin verirse yeni eve geçeceğiz. Burası sadece büro olarak kalacak ve ben evimde... Yani, evet, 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 aynen.
Ha, biraz para kazandım diyorsun artık. Ay çok şükür.
Gece çöker günler solar, gözlerime yaşlar dolar, hatıralar bende ağlar. Neredesin ay yüzlüm, karakollar mı kuruldu, kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün ne akşam oldu, neredesin ay?
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından.